Heyecan, Cumhuriyet tarihimiz boyunca maruz kaldığımız milli irademize müdahalelere ilk defa milli bir direniş, milletin direnişi, halkın direnişi heyecanı. Yüce Türk milletinin Asya steplerinden başlayan nazlı vatan arayış yolculuğu, nazlı vatan Anadolu'da son buldu. 1000 yıldır Anadolu'yu vatanlaştırmak için kan dökülmesi lazımsa kan döktük, can verilmesi lazımsa can verdik. Her karış Anadolu toprağını ecdadımız kanlarıyla suladılar. Her metrekaresine şehit canlar gömüldü. Ama Haçlı güruhu hiçbir zaman Nazlı Anadolu'dan vazgeçmedi. Nazlı Anadolu'yu vatan yapmasını Türk milletinin hazmedemedi. Selçuklu ve Osmanlı döneminde Anadolu'yu Türk milletinin elinden alma çabaları tüm Haçlı güruhu tarafından yapılırken, Cumhuriyet tarihinde artık yavaş yavaş düşman içimize girdi. Her 10 senede bir Anadolu'nun vatanlaşmasına tahammülü olmayanlar bizi içten yıkmak için işbirlikçisi buldular. Bunlar bazen resmi zevattan oldu, bazen açıkça Türk milletini benimsemeyenlerden oldu. Bazen sağ sol çatışması oldu, bazen mezhep çatışması oldu, bazen etnik çatışma oldu. Hiçbirinden netice alamayınca en son Türk isminin anıldığı İslam ismiyle bizi vurmaya çalıştılar. Yani içimizdeki Allah rızası için çalışıyormuş görüntüsü alan çağdaş Lawrence'lerle bizi vurmaya çalıştılar. Bu en zoruydu. Türk milletinin dayanmakta zorlanacağı en zor müdahaleydi. Çünkü içimizdeki düşmanlar, vatanımızın haritasını değiştirmeye çalışan düşmanlar sanki bizden biri gibi Allah Diyor, Kur'an diyor, kitap diyordu. Saf Anadolu çocuklarına mekanlarını açmışlar, onların tahsil yaparken gönüllerini fethetmeye çalışmışlar ve kendilerinin yılmaz savunucusu bir uyduları haline getirmişlerdi. Yıllarca bunun farkına kimse varamadı. En son zehirlerini kusmaya başlayıp sadece bir yönetim değişikliği, bir idare değişikliği değil, Anadolu'nun haritasını da değiştirmeye hedeflerine koyan bu güruh çok şükür 15 Temmuz'da önlendi. Kim önledi?
Yukarıdan fotoğrafım var mı?
Reisin talimatıyla siz önlediniz. Kim önledi? Reisin talimatıyla millet önledi. Her akşam beraber olduğumuz arkadaşlarla paylaşıyoruz. Ama bir daha söylememde hiçbir mahsur yok. Bu hoparlörü 15 Temmuz akşamı elime aldığım zaman elim ayağım titreyerek sizi Cumhuriyet Meydanı'na çağırmıştım. O akşam Cumhuriyet Meydanı'na gelmek yürek işiydi. Erkek adamın işiydi. Geldiniz ve Gündoğmuş'ta da milli iradeye sahip çıkacağınızı, kendi seçtiğiniz insanları ancak kendinizin indirebileceğini gösterdiniz. Türk bayraklarını çekerek Gündoğmuş'ta da bir destan yazdınız. Şimdi hiçbir parti farkı gözetmeksizin bu meydana gelerek şanlı, ay yıldızlı al bayraklarla yaptığınız şu kutlu yürüyüşü tebrik ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şu meydana gelen gönül dostları bayrak uğruna, vatan uğruna kan dökmeye hazır mı? Ben duydum ama şu mikrofondan herkes duysun. Vatan uğruna ecdadımızın kanını selsebil ettiği gibi, canından, anasından, yarinden vazgeçtiği gibi şu meydanda toplanan yürekli insanlar da kanını, canını al bayrağı ve vatana vermeye hazır mı? Allah sizden razı olsun. O zaman Mehmet Akif haklı çıktı. Ne diyordu merhum Akif? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte namusu çiğnetmedi, çiğnetmeyecek, çiğnetmeyeceğiz öyle Evet. Allah sizden razı olsun. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Rabbim bize bir daha kendi içimizde, kendi bünyemizde böyle bir direniş yapmak mecburiyetinde bırakmasın. Ama eğer böyle bir direniş yapmak mecburiyetinde kalırsak, 15 Temmuz'da verdiğimiz 241 şehit değil, 78 milyon şehit gerekiyorsa ölürüz, veririz canımızı, dökeriz kanımızı. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, yürekten tebrik ediyorum, selamlıyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.